Cebini yokladı, boş. Yüreğini yokladı, kırık. Arkasına baktı, yalnız. Gökyüzüne baktı, mavi. Olsun be, olsun dedi. Yarın var, yaradan var. Yarın varsa umut var demektir. Haydi yürü, haydi yürü. 3 tavsiye. Her şeyin düzeleceğine inanarak dua et. Her şeyi düzeltebileceğine inanarak mücadele et. Ve bir gün her şeyin biteceğine inanarak sabret. Sabret. Unutma, bu üç şey her zaman seni en iyi sonuca ulaştıracaktır.